Merhaba arkadaşlar. Bugün Sivas'a gidiyoruz. Kuşkaya. Rio'nun patronun seceresini yaptıracağız. Kaydını yaptıracağız federasyonda. Kısa bir yolculuk videosu çekiyoruz. Hava güzel, serin. İnşallah her şey iyi olur. Köpeklerimiz orada secere yaparız. Daha da iyi olur. Orada arkadaşlarla, kangalcılarla tanışırız. Güzel şeyler olur diye umuyorum. Bu kadar. Şu anda Sivas'a doğru gidiyoruz. Hekimhan'ı geçtik. Hekimhan ceviz diyarı. Her yer ceviz dolu. Yakın, yani uzak zannettim ama bize Kangal yakın sayılır. O ne ifade ediyor? Yani Kangal bölgesinde yaşadığımı ifade ediyor. Yani Kangal'ın yaşadığı bölge belli, kuraktır, dağlık, açık arazi, çok güzel doğa. Tamam, çok yeşil değilse de ama ben seviyorum. Ben Malatyalı olarak bu toprağı, taşı çok seviyorum. Niyeyse o kadar Karadeniz'de yaşadım, İzmir'de yaşadım, çok güzel yerleri gördüm ama niyeyse Malatya'nın taşı toprağı bana hoş geliyor vallahi. Daha yaklaşık bir 60-70 kilometre kaldı. Sivas Kuşkaya, Barış Çiçek'in yeri. Orada videoları devam edeceğiz. Güzel şeyler çekeceğiz. Köpekleri çekeceğiz. Arkadaşları, dostları çekeceğiz. Orada devam ederiz. Arkadaşlar Kangal'a az kaldı. Bir mola verdik, yoldayız. Gördüğünüz gibi rakım çok yüksek. 1800 kurak bir yer. Orada videolar devam edeceğiz. Sivas'tayız. Geldik. Bak gördüğünüz gibi herkes köpeklerini getirmiş. Abi merhaba, kolay gelsin. Süper köpekler. Hakiki saf kangallar. Gördüğün gibi çok güzel, kaliteli. Bütün günümüzü burada geçireceğiz. Bu da Barış Çiçek'in babası. Tanıştık.
Maşallah. Barış Bey nasıl benziyor size?
Etkilemiyor he.
Allah kabul etsin. Her şey.
Aynen öyle. Çekingendir.
Burada bulunma amacımız sadece kayıtlı olarak köpek üretimini teşvik etmek. Bugün burada bir köpek de kaydetseydik ben mutlu olacaktım. 30 köpek de kaydettiğimiz için yine mutluyum. Çünkü bir şeylerin Türkiye'de başlaması gerekiyordu. Yıl 2022 ve dünyanın her yerinde köpekler kayıtlı olarak üretilirken maalesef bizim dünyaya mal olmuş ve dünyadaki herkesin bildiği Kangal markasının kayıtlı üretimi anlamında ülkemiz yeterli bir durumda değil. Buna destek olduğunuz için ve bu bilinçli olduğunuz için hepinize ayrıca teşekkür ediyorum bundan dolayı.
Bu işin en güzel tarafı köpeklerin seceresi dünyada bakıldığı zaman online olarak gözükmesi.
Aynen.
Yani adam girdiği zaman senin bir şey anlatmana gerek yok. Hepsi tıkır tıkır dökülecek yani o açıdan çok çok iyi bir uygulama. Birol senelerdir uğraşıyordu bunlar. Şükür yaptık. Abi şimdi ufak ufak kayıta geçelim biraz.
Geçelim.
Köpekleri tek tek alalım. Ver, al kayınbaba ver.
Yok yok, ilk defa çıkıyor. Vallahi. <laughs> O şeyler ha.
Kızım şimdi bize fotoğraf çek böyle. Gel oğlum.
Aynen.
Gel.